Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Bugün arkadaşlar troll kişiliğe sahip rapçileri derledim. Yani komik anlar tarzı bir video oldu. Umarım video hoşunuza gider. Destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Çok uzatmadan hadi videomuza geçelim.
Biraz ülkemizde karışık.
Çok karışık abi, sorma.
Nasıl düzelir bu ortam?
Siyaset memleketimizden kalkarsa düzelir.
Siyaset nasıl kalkacak? Nasıl olacak o iş?
Bitirecekler. Diyecekler ki siyaset artık yok.
E kim yönetecek bizi sence? Nasıl olacak?
Kendi kendimize yönetiyoruz zaten.
E pekala diyelim yöneteceğiz ama başımıza idarede birileri olması lazım. Polis olması lazım. Eğer düşünsene burada polis olmadığı sürece nasıl olur? Ortam nasıl korunur?
Zaten polis olmasa da biz yine çok güzel yaşıyoruz.
Boyun kaç senin?
Benim boyum mu kaç?
Hı?
bir seksen. İyi mi?
Enteresan bir görüntü olur yani böyle.
Yani evet, olabilir.
bir seksen adam böyle sakallı saçlı.
Nasıl bir görüntü acaba şey yap?
Geliyorum sana doğru doğru. Nefesimde nefesim boğulur boğulur. Yok baby bak yok hiçbir korkum korkum. Gibi kafamız olsun doldur. İçerim aşkı şarabından her gece. Görürüm dibini şişenin her gece.
İşte onu merak ediyorum.
Yani
Sakallı saçlı böyle dans.
Severim abi. Yani böyle biraz...
Kıvırmayı.
Evet. Kıvırmayı değil de biraz içimden geliyor böyle.
Harika. Kalçaları.
Mevzu geldi. Abi şaka mısın sen?
Evet abi. Görünce böyle şey oluyorum ya. İçin... Tamam abi söyle.
On numarası.
Vallahi.
Reis.
Ha orada da ben varım.
Bak sıkma portakal, sıkma bunlar, sıkma portakal çünkü. Aslında var ya sıksak sıkma, sıkma oğlum, yazmışlar üstüne sıkma diye. Sıkma yazmışlar üstüne, illa sıkacağım diye. Portakal alalım.
Sık sık diye. King mandalin varmış kardeşim bak. King mandalin.
Kral Mando.
Kral Mando.
Başta söyler Kral Mando.
Kral Mando.
iki yüz ama.
Salam dünya. Ee, şu anda abimin.
Baba baba.
Yes.
otuz altı Masaka.
Yeah man.
Şu an e, Heja, Purple Hage'de röportajımızı verdik. Röportaj da değil amına koyayım. Kafamıza göre takılmalar falan filan.
Ulan dümenci.
Dümenci mi?
Evet, dümenciyi yakaladık.
Kim dümenci ya?
Ama abi sen bizi nasıl tufaya düşürdün?
Kim?
Biz sana insan gibi davrandık.
Anlat şimdi.
Ben nasıl davrandım ya?
İnsan gibi davrandık sana. Bak gene salak salak bakıyorsun.
Nereye bakıyorum?
Bir de diyorsun ki o videoyu sil.
Sileyim mi?
Ulan dalga geç bizi, ondan sonra sil.
Siler misin abi ya? Ne kadar güzel çıkmışız işte ikimiz.
Ben gene uyanamadım.
Ama nasıl yakalandı ya?
Vallahi yakaladık abi.
Bak reis, bak reis.
Aslan abilerim benim.
Kaçmaz usta.
Bir de
Eyvallah, eyvallah.
Komiklik yapıyor, dur şimdi.
Selam dünya. Size yeni stüdyomu göstereyim. Bu sene üçüncü stüdyo. Buradan başlayalım.
Ee, anlamı kafada filler sıkışıyor. Devam yapalım.
Ya vücudumdan maddeye rastlamış. Sen benim vücuduma nerede rastladın? Nerede rastladın vücuduma? Sapık.
Önceki story nasıl silindi? Haberiniz yok. Ona.
Eskişehir'i Eskişehir yapan Jagged'dır. Joker Moker hikaye. Değil mi? Kesinlikle. Valla benim Eskişehir deyince aklıma direkt Joker gelir yani. Jagged Magged hikaye bence, değil mi? Haksız mıyım?
Lan eşek, ayıoğlu oğlunun oğlu. Amına koyayım, İspanya'da mıyız lan biz?
Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Valla on dört gündür yoldayız. Evet.
Ya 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 ya.
No bir mi?
Trip Teenage.
Kim ya? Kim no bir ya?
O kim? Yanlış var.
Ne oldu lan, benim adım Şenol. Berberden çıktım ben şimdi. Benimle fotoğraf çekme. Benimle fotoğraf ne çekiyorsun? Benim mavi tıkım bile yok. Benimle yani fotoğraf çekip ne yapacaksın? Şu, şu tipe bak la. Ya ben bile kendi fotoğrafımı çekmiyorum. Arkadaşlar!
Milyon Spotify'a düşmüş. İşte yukarı kaydırıyoruz ve sonra ne oluyor? Milyonu dinliyoruz. Hadi görüşmek üzere.
Vay be. Abi bu adamı dinleyerek büyüdüm ben. Yani M C Kubur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım kardeşim. Sen de benim fanımsındır. İrfan Tufan bir de ya. Nasılsınız moruklar? Geldim moruk. İçkileriniz güzel dediler, ona geldim. Epideminin içkileri güzel. Moruk beni tanıyan vardır, beni tanımayan vardır. Tanıyanlar tanırlar, tanımayanlar.
Yakıştı mı? Sadece sana bunu soruyorum hani. Yılların dostluğu var lan aramızda. Elim ayağım titriyor kanka, elim ayağım titriyor. Senden tek bir şey söylüyorum. Bu, bu sana yakıştı mı?
Bakayım ben nasıl çıkıyorum. Bir. Sen çok güzel gülümsüyorsun. Çok tatlı bir kardeşimsin sen benim ya.
Ondan seviyorum sırıtmayı.
Aynen aynen. Altın seviyorsun.
<laughs> Değeri de arttı biliyorsun.
Vallahi beni sallamaz. Ben Terkos'tan da giyinirim annem. Yani beni sallamaz.
Underground rapçisiniz diye mi?
Alsancak'ta kaç defa denk geldik?
Bir.
Anladın mı? Ben orada yaşarken bunu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. Yalan yanlış konuşma insanlara. Ben seni siktirim falan da değilim amına koyayım. Anladın mı? Seni...
Bir kere de.
Neyse ya.